Arkadaş
Evet arkadaşlar başladık. Ev yapacak daha. Ama ben çekemiyorum ki tam. Kayıyor. Tamam. Duyuyorlar zaten. Bir şey olmaz. Siz de sesi söylemene gerek yok.
Arkadaşlar bir şeyde burada kalmıştık.
Doğru. Beyaz yatak evet çok mantıklı.
Arkadaşlar. Şimdi kaç yeter mi ki? Bir yere yapalım. Nereye yapalım? Nereye yapalım?
Köyün içine yapacaktım.
Şuraya mı yapsak?
Yoruldum ama ben ya. Yorulup getiriyorsun beni. Koş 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 diyorsun. Oğlum direkt videosuz oynayak mı? Ya da yok yap.
Yok yok.
Dur bir. Böylece iki kişilik oyun da oynayabiliriz. Böyle bir şey var. Bence güzel.
Lan.
Tamam bu arkamız olsa mükemmel. Arkamız olmasa mükemmel olur. Yamuktan dur. Şöyle yaparsak olur mu? Böyle olmaz ki. Dur bir.
Arkadaşlar ev
Böyle olmaz ki. Bir. Ne bu? Ne bu arkadaşlar? Ekran zaten yamuk. Bir şey olmaz yani.
altmış dört tane kaldı.
Şöyle hafif ekranı yana çevireyim mi? Şey olsun. Tam gözüksün diye. Çekeyim mi?
Yok.
Tamam.
Çok az kaldı.
Ama kötü çıkarsa benden değil. Ben söyledim.
Tamam çevir.
Şöyle. Şöyle iyi mi?
Ben nasıl göreyim onu?
Görürsün oğlum. Ben buradan görüyorum. Benim olduğum yerde klavyeyi de sağa çek. Böyle masa. Benim olduğum yer.
Ondan sonra düzeltiriz.
Bakayım. Bu arada daha iyi oldu. İyi oldu iyi. Şu an daha güzel gösteriyor. Bir dakika. bir x'i deneyeyim arkadaşlar. beş x'te. Evet arkadaşlar beş x böyle mecburen. Bu arada şöyle yapsam ben de. Çok güzel oldu lan. Ben de çekeceğim ha. Ama farklı bir sunucuda.
Sen Minecraft oynamayı bilmiyorsun ki.
Arkadaşlar. Tamam. Farklı bir şey yaparız.
Arkadaşlar başka bir şimdi şimdi şeyim yetmedi, bitti.
on beş dakika yapalım ya. Benimki de on beş dakika olur. Tamam. Bu, bu, bu bölümümüz on beş dakika olacak arkadaşlar. Nedenini sormayın. Çünkü vakit nakit değil.
Bunu bilin. Kanka şu magma bloklarını hızlıca kalsın. D S M S canım gider.
Şimdi çok hızlı kazmam. Bunlar da gerekli. Ben bunu ışık olarak kıl...
Evet.
Kazmam kırıldı. Kazmam kırıldı. Bunu kullanıyoruz. Onana lav geliyor. Ananı lav geliyor. Ananı lav geliyor.
Bu arada orada bloklar kaldı.
Arkadaş.
Kapa kapa.
Hop. Kapattım.
Kapadığına emin misin? Hadi komple lavı kapa.
Ha lan kapattım.
Zaten yağmur yağıyor, yanmazsın ama. Beyaz ışık gibi gösteriyor ama. İyi misiniz?
Arkadaşlar bak.
İyi misiniz?
Oha! Anne!
Neyse. Heh.
Oyunda otuz bir.
otuz altı.
Oh.
Bu çok güzel oldu lan artık iki.
Kır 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 bana ne dedi?
Ana artık iki kişi. Arkadaşlar artık iki kişilik oyunlar gelecek. Ben kendi videoma seni konuk ediyorum. Bir sonraki videoda iki kişilik oynayacağız yani benim oyunumda.
Oo, tuk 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 so hu to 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 so hu ro di.
Tatata soku.
No ma de ne ne do re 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 ra re ra orka de ra.
Tralala tralala arkalayla arkala.
Lav var lan orada. Oh my god.
Musti musti lütfen. Musti o kadar açmış Musti ya. Of. Musti, Musti geberme.
Tung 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 sahur ta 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 sahur o din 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 dum.
Musti geberme taklidi yapma. Neyse Musti gel seni sürükleyecek şimdi.
Re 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 ra re ra orka de ra orka da bara re ra bara na a.
Ay ay ay.
Tung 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 sahur ta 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 sahur o din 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 dum ma din din do re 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 ra re ra orka de ra orka da bara na bara na a.
Ben senin için açacağım dur.
Oh my.
Bak açayım dur. Dur dur bak açtım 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 bak. Bak kahvehane.
Oh tuk tuk.
Kanka dur.
Dur.
Kanka kanka kanka. Ya videomuza konu konu.
Tamam tamam.
Ezgi beni taşıyacaksın.
Ne?
Hadi beni taşı.
Bak bu kumanda çok acı.
Ben ikimizi taşırsan.
Tamam taşıyacağım sonra.
Bak bir şey.
Ne var?
Bak açtım dur bak. Açıyorum açtım. Dur açıyorum.
Arkadaşlar bakın.
Neyse bak açıyorum. Değiştirdim.
O kadar çok kıracağım ki artık.
Al açtım.
Tamam. Gidin.
Biz burada oyun oynuyoruz. Gelme yani.
Ne? Ya piyayım. Piyayım.
Çok güzel. Nether'dan gidip gelmiş gibi yapacağım. Niye blokları almıyorum? Yakınlaştı. Sonradan alacağım.
altmış dört, iki altmış dörtüm vardı. Yeter mi arkadaşlar?
Artar bile oğlum, yeter yeter.
Kazayım birazcık daha, belki yetmez.
Tüm buradaki taşlar kır bence.
Belki kırayım ya. Çok kırasım şu olmaz.
Demir kazman kırılacak. Tekrar yaparsın. Hatta elmasını bile yaparsın.
Elmas da yaparım.
Elmasımı harcadım. Zaten oyun değil mi bu?
Zaten tüm gümüşlerimi aldım geçen videoda. Challenge yaparız.
Kaçım var?
Bu arada ben biliyorum ha.
altmış dört, otuz iki. otuz iki kalmış.
Ben bu arada biliyorum, çakma Minecraft oynadım ben. Kontrolleri aynı. Ben oynadım yani, biliyorum.
Oo, kazmam kırıldı. Aferin.
Sol tıkla kırıyorsun, sağ tıkla kazıyorsun, bir şey e açıyorsun, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Sağ tıkla mı koyuyordun? Taslağı hazırlamış bile. Yerleri kırıp netherite taşı yap.
Dur, ilk çatıyı yapacağım.
İlk niye çatıyı yapmıyorsun? Musti ne oldu?
Evet, benim böyle böyle.
Taşı onu, taşı kanka.
Benim böyle.
Seni sürükleyeceğim şimdi.
Ver.
Kanka sürüklememi seviyor.
Ver.
Ha.
Sürüklememi seviyor.
Lan.
Bekle dedim şimdi kaçtı. Bekle dedim kaçtı. İçeridekini öldürecek.
Oha mother.
Küfür. Neyse küfür et et. Bir şey olmaz onun. Az ama et. Ben de geber falan diyorum ama. Az aşkına arkadaşlar, az aşkına.
Oo, şimdi çatısını şöyle yapacağım.
O dünya. Yayın altını yap. Bak yanlayı yap. Çatı bir alt katta olsun, bir kat olsun. Gitti. Geldi sen bıçaklı.
Çatı çok zor arkadaşlar.
Arkadaşlar çok fazla yiyecek ve içecek videoları çekiyoruz artık. Yiyecek ve oyun. Full. Videolar böyle oldu. Nedenini sormayın. Daha sonra videolarımızı düzelteceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Din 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 dun, ma din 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 dun. Tralala, tralala, arkalayla. Karşıda bir tane daha mı köy var?
Bakayım.
Ha yok. Toprak dağılmış. O din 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 dun, ma din din din. Ka yanlara bir kale düşe.
Niye?
Öyle daha güzel olur. Oda gibi böyle. Balkon yaparsın. Kazman kalmadı. Gidecek ki oğlum.
Kazmam ne?
Gidecek ki onlar yok olacak.
Neyle?
Bakın arkadaşlar bıçak. Çok iyi gözüküyor lan.
Arkadaşlar o gerçek bıçak değil, oyuncak bıçak.
Diyelim şimdi yani. <laughs> YouTube'u biliyorsunuz. Yasakladı geçen tayak gösterdiğim için videoda. Siz biliyorsunuz tabi. Değil mi kanka?
Evet. Şimdi kanka iki, iki kırkım, bir tane kırkım vardı, bir tane de şeyim kaldı.
Tekrar kazma. Bir buçuk stek işte.
Bir buçuğum kaldı işte.
Stek. Stek ne demek bilmiyorsun değil mi?
Kanka kazmam yok. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağım şurada.
Bir dakika yani. Taşın var mı?
Şeyi taşın var. Şu taşları da kullanabiliyorsun diye biliyorum. Kullanamıyor da olabilirsin ama.
Kazma, kazma. Kazma ka...
Demir kazma yap. Demirin yok.
Hı hı.
Altın yap. Altın var. Bir şey olmaz ya.
Oğlum altın yapayım mı? Altın çok yapayım, olur mu?
Yap. Üç tane yap. Bir
Bir, iki,
stokta kalsın. Hızlı kırılıyor biliyorsun.
evet.
En sonunda elmas yapmak zorunda kalma yani. Balta balta.
Balta kaçta ki?
Üç. Üç.
Üç, üç.
Üç.
Fotoğrafı çektim.
<laughs> Ekran görüntüsü, görüntü, ekran görüntüsü artık geçiyoruz diye. Evet. Bak böyle bak. Arkadaşlar böyle yaptım ya. Şöyle nah çekmedim, haberin olsun. Yani.
Kuzu içeride.
Öldürüyorsun yersin. Sulu sulu. La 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 la.
Sulu sulu hıyar.
Ciğer yersin.
Çok hızlı kazıyor lan altın.
Altın dünyadaki en hızlı, oyundaki en hızlı kazan kazma altın olur.
Çok az kaldı.
Artık bir sonraki videoda böyle kalsın. Ekleyeceğim, sonra tekrar koyarım. İki kişilik oyun oynarız.
Oo, arkadaşlar şeyimiz bitti de.
Bloğunu mu çaldı o?
Evet.
Bir baksana.
Akşam mı oldu? Akşam olmasına çok az kaldı arkadaşlar. Bekle.
Yakında yok. Akşam şu an yakında canavarlar var diyor.
Uyuyoruz.
O, bu arada dört dakikan kaldı.
Dört mü?
Bugün evi bitir ya ne kadar? Ev kanka üstünde çattıysan şu an çok kötü gözüküyor.
Üçün saçı yaptım ben.
Saçı. Kapı. Bak elinde blok var.
Oha.
Hı.
Bloğunu düşürdüm lan.
Bu arada çimen bloğunu Enderman alırsa kırarsan bu arada düşme ihtimali var.
Ne?
Çimen bloğunu hayatta kalma modundan nasıl alırsın?
Çimen bloğunu. Bu çok iyi bir şey.
Şu an izleyiciler biliyor.
Ne?
Nasıl alacağım çimen bloğunu hayatta kalma modunda?
Çimen bloğunu. Öyle.
Bak bu blok. Hayır, çimen üstünde çimen olarak alacak.
He. Yoo.
Almayacaksın ama söyleyeceksin.
He. Çapayla.
Yanlış.
E, kürekle.
Yanlış, son bir hakkın.
Bir tane büyüle.
Yanlış. Nasıl biliyor musun? Enderman o, o bloğu alırsa ve sen Enderman'ı öldürürsen düşüyor. Bayağı bir nadir bir olay yani.
Arkadaşlar ben burayı birazcık geliştireceğim. Ahmet durdur videoyu.
Niye?
Şak, e, durdurma durdurma. Yok şaka yaptım.
Şaka. Biraz daha çevireyim mi?
Arkadaşlar bunları da alacağım.
Biraz daha çevireceğim. Dur yanlış oldu. Biraz daha çeviriyorum bak.
Tamam.
Şöyle iyi. Böyle çok iyi oldu lan. Kamerada değil mi arkadaşlar? Bakın. Beni.
Oh my.
Man.
Dik dik.
Oo, sonuç olduğu için yapmıyor.
Nira. Hoppala. Habudik habudik habudik. Ne çıktı?
Ya Minecraft oynamayı ben biliyorum bu arada. Ama yok. İki kişi de Minecraft oynanabiliyor ama yanına böyle kontrolcü lazım. Bir tane daha.
Bir, yeter şimdi.
Kanka.
Buraya da kapı yapalım arkadaşlar.
Annenin telefonunda mousepad var mı?
Oha ya.
İçeriği şey yap. Dur ben seni sürükleme mi istiyorsun gene? Gel gel gel.
Ben ben
Aa hindi diyor. Kürek nasıl? Ne yaptın gene?
<laughs> Altın kazmadan kırılmamış lan.
Sen orada kal.
Şaşırdım. Tekrar mı yapayım? Hadi ben seni öbür tarafa döneceğim. Dön öbür tarafa döneceğim seni.
Hı hı.
Ya da annenin yanına götür. Ama bu son. Bir yani işin bitiyor. Ha, biraz izleyeceksin televizyon ondan sonra.
Hı.
İso'ya söyleyeceğim, İso yapacak. Benim işim.
Ama bileceksin.
Bu ne? Bak izle çok güzel. Ben
Ben de oldu mu?
İlgimi çekti, izle bak çok güzel. Geleceğim ben şimdi. Birazdan İso gelecek kanka. Benim arkadaşlar benim sanmam o şey yapacak da Musti'yi sürükleyecek. Musti'yi böyle bacağından tutup sürükle kanka bir yerlere, çok eğleniyor.
Bloğum kalmadı. Bloğum kalmayacak. Bloğum kalmayacak. Biliyorum bloğum kalmayacak.
İki, bir, bir kez tıkladı, iki tane kazma aynı anda gitti. Kanka kapının önünü niye kapattın?
Dur kalacağım işte. De, dur. Çatıda şeyler var, onları alacağım. Böyle kötü şeyler.
Evi alt tabanını bitir, ondan sonra bitecek video bu arada.
Ne?
Neyse bit.
Ondan sonra ben
Arkadaşlar şimdi ben birazcık daha kazacağım.
iş iş.
Ama yani
Kanka bitti video. Bitti. Kanka video bitti.
bitmedi bitmedi bitmesin, yirmi olsun.
Tamam benimki de yirmi o zaman.
Tamam.
Musti gel buraya, biraz daha sürükleyeceğim. Musti gel, seni sürükleyeceğim sonra. Ay yemek mi yiyorsun? Yemeğinden sonra sürükleyeyim seni.
Ama kırıldı hepsi, kazmadan bir tane kaldı.
Onlar hızlı kırılıyor.
Ha.
dokuz tane, bir tane daha altın külçesi var.
Oku vurma.
Bir tane daha yapabilirsin.
Geldim.
Gel tamam. Senin hayır tam ters. Neyse bir şey olmaz.
Oha.
Ondan sonra tekrar dön, öbür tarafa doğru yat.
Oh my god bro.
Dur sakızın var.
Nick nick nirap.
Dur sakızın varsa yapmayayım dur. Sakızını yok, sakızın varsa yapamam.
Bu tarafta mısın?
Sakızını koy bir yere, ondan sonra yapacağım.
Oh my. Yeter mi? elli dört tane yeter.
Tamam gidelim. Gidelim ana gidelim gidelim.
Dur tutalım gel. Bakalım boğulursan benden değil. Öbür tarafa dön, öbür tarafa.
Tamam. Burada.
Ama orada beni bekleyeceksin. Ben geleceğim sonra.
Tamam.
Bekle benim bayağı. Ben gelene kadar oradan ayrılma.
Buraya koymayacağım. Şuralara koyacağım arkadaşlar.
Yoksa bir daha seni sürüklemem.
Şey yapacağım.
Ayrılma ben sana. Ay, İso gelene kadar. İso seni sürükleyecek. Buraya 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 bekle. Sakızını çıkar. Kanka video bitince şey yapacağım.
Efendim.
üç dakika sonra yani.
Bir dakika arkadaşlar.
Kanka.
Bir dakika. Şunları kıracağım. Oraya maden yapacağım.
Ha bir canlı kullansan daha iyi olmaz mı?
Mustafa ne yapıyorsun?
Ya orada kalsın, ben getireceğim. İşte kanka gidersin sen bitince video.
Ah.
Ya yok gidemeyeceğim ki sen.
Ah.
İki kişilik video yapacağız. Doğru arkadaşlar.
O arkadaşlar bir şey yapacaktım.
Dur dur dur. Mustafa. Anne sürüklesin sen. Annene söyle. Bacağını tutup seni sürüklesin.
Değil mi?
Annene söyle. Ben ya yapamam, yoruldum. Annesi. Onlar da bacağını tutsun. Yani o öyle istiyor. Ben yaptım üç kez. Yoruldum ama o yapar şimdi. Ben oturuyorum. Oğlum bu arada çok güzel oldu bence lan. Senin elin de gözüküyor. Benim elim de gözüküyor. Bakın ne. Biraz kameraya kapat.
El arabalarından oyna.
Ha bu arada dokuz tanesini birleştirsen bir tane altın külçesi diyor. Bir tane altın külçesi. Mustafa anne anne sürükleyecek misin? Annene söyle sürükleyecek.
Hayır.
Bak yemeğini yersen sürükleyecek.
Ee, arkadaşlar pardon.
Bak işte arabanın içine bir vereyim. Arabanın içine o
Tuk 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 sahur. Tuk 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 sahur. Tuk tuk. Arkadaşlar burası maden olacak.
Onu sen ilk yap. Ben uğraşamam daha. Yoruldum. Musti. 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 Elini sen ittir bunu. Gidersin. Elini ittir. Gidersin. Annene söyle böyle önünden çeksin. Hayır bak annene söyle. Anne içine git. İçine git. Sen sürükleyeceksin ucuna. Ben vallahi hiç uğraşamam. Ben yoruldum. Ben daha uğraşamam kanka.
Hı? Sürebiliyorsun onu. Kendi sürebiliyor onu ya. Sürsün.
Kendini sürebiliyorsan sür Musti.
Ama ama sonra süreceğim ha.
Ne halimiz var sanki.
Süreceğim ben.
Uğraşacağım bununla.
Bir dakika bir şey alacağım da.
Kanka bitiyor video. yirmi dakika olacak.
Arkadaşlar şey değil.
Dur.
Demiyorum.
Tamam kanka bit.
Demiyorum.
Bitmesin.
Tamam git.
Bekle.
Gidebiliyorsun.
yirmi beş olsun.
Kanka abartma abartma abartma. yirmi. Dur.
Bir tane bundan al.
Hayır. Onu şimdi geri götür. Sen ilerle ilerle. İlerle orada durdun mu söyle. Orada dur bekle.
İleri, ileri, ileri mi bura?
Şu tarafa ilerle. O tarafa doğru sür. Sür o tarafa doğru. Kanka bitti.
İlyas İlyas.
Video bitti kanka. Görüşürüz baba da.
Arkadaşlar üçüncü bölümünde birazcık ben kasılacağım bunda. Bayağı kasılacağım. üçüncü bölümünde şu e, ben bir kasayım kanka.
Bir dakika kanka. Tamam arkadaşlar görüşürüz baba.